Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Herkese merhabalar, ben astrolog Elvan. 1 Şubat haftasında bakalım burçları ve gökyüzünü ve bizi tabii ki de neler bekliyor, akıbetimiz ne olacak? Şimdi Şubat itibariyle biliyorsunuz ki daha önce de belirtmiştik videolarda Merkür Retrosu başladı. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun. Ne olacak? Yine Kova burcunda retro yapacağı için aslında biraz sinir sistemimiz üzerinde de baskı uygulayacak. Bu hafta da dahil olmak üzere. Çünkü bu hafta artık Merkür Retrosu'nun ilk haftası diyebiliriz. Aynı zamanda bir değişim daha var tabii ki de. Venüs de Oğlak'tan Kova'ya geçecek. Kova burcuna geçecek. Bu demektir ki bu hafta itibariyle sevgili dostlar, Kova burçları, Terazi burçları, İkizler burçları için güzel enerjiler, aşk ve ilişkilerde şanslı dönemler, özellikle de Merkür Retro olduğu için eski ilişkilerin, eskiden yarım kalmış, kalbimizi acıtan, inciten ilişkilerin tekrardan hortlama dönemi diyebiliriz. Eski ilişkiler tekrardan alevlenebilir. Hesaplaşmalar yapılabilir bu hafta. Ne olur kararını siz verin. Retroda gelen retroda gidiyor. Fakat bazen de eskiye dair çözemediğimiz konuların şifalanması olabiliyor. İşte bu hafta bu enerjiyi de taşıyoruz aslına bakarsanız. Bir de tamamlanmamış işlerimizi tamamlamamız gereken bir haftaya adım atacağız sevgili dostlar. Bunu da lütfen unutmayın. Haftanın özellikle çarşambası, perşembesi biraz daha derin, sezgisel, cuma günü daha içe döndüğümüz bir hafta olabilir. Hislerimizi dinlemeliyiz, rüyalarımız çıkabilir, o rüyalar haberci olabilir. Buraya, bu noktaya özellikle bakın. Burada da şunu söyleyebilirim, akrepler, balıklar ve yengeç burçlarını çok daha etkileyecek günlerdir bu haftanın ikinci yarısı. Ve bunun dışında bu hafta tabii, bu haftanın en şanslı burçlarını da söyleyeyim size. Hadi böyle bir güzellikte yapayım. Aslan burçları, kova burçları, terazi burçları, ikizler ve yay burçları için ve koç burçları için geçmişe dair işlerini tamamlama, geçmişten gelen, onları bir dönem yaralayıp üzen ilişkilerin tekrardan önlerine gelmesi ve burada bir hesaplaşma yaşamaları söz konusu olabilir. Bu hafta yeni işlere başlamak yerine ne yapıyoruz? Tamamlıyoruz her şeyi. Bitiriyoruz. Ya defteri kapatıyoruz ya da yeni bir döneme başlıyoruz, adım atacağız. Özellikle de 22 Şubat'tan sonra aslında bunu yapacağız. İşte bu hafta biraz geçiş haftası, bir adım atma haftası diyebiliriz hepimiz adına. Ama salı gününden itibaren ilişkilerde, ikili ilişkilerde, birlikteliklerde daha özgür, daha yaratıcı, Daha farklı çözümler önerebileceğiz. Karşı tarafı daha anlayışlı olacağız. Daha böyle kendi doğrularımız, kendi dediklerimiz yerine karşı tarafın da düşüncesini dinleyeceğimiz daha hümanist bir haftaya aslında adım atıyoruz. Tabii geçtiğimiz hafta Aslan Dolunay'ın etkisi bu haftada devam edecek. O yüzden bazı sert kapanışlar, sert bitişler olabilir hepimizin hayatında ama hep diyoruz ki yeni bir kapanış, bir kapanış yapmak lazım ki yeni bir başlangıç yapabilelim. Çünkü evren boşlukları sevmiyor biliyorsunuz. Evet, bu hafta gelelim hangi burcu nasıl etkileyecek? Önce Koç burçlarından başlayalım. Koç burçları bu hafta sosyalleştikleri alanlarda, çevre, sosyal çevre, arkadaşlıklar, iş hayatında yöneticilerle ilgili bir takım sorunlar varsa geçmişe dair bu sorunların açığa çıktığını ve bunları çözmeleri gerektiğini görecekler. Mücadele edebilecekleri bir haftadalar Koç burçları. Maddi anlamda yeni adımlar atmayın, kayıplara sebebiyet verebilir. Bu hafta eskiye dair defterleri kapatıp yeni adımları için bir süre beklemeniz gereken bir hafta, para kaybı yaşayabilirsiniz. Özellikle dikkat edin diyorum sevgili koçlar. Geldik koçlardan sonra boğa burçlarına. Sevgili boğalar, bu hafta biraz gergin, huzursuz, ilişkilerde çok anlaşılmıyor ve aynı zamanda iş hayatıyla ilgili bir takım problemler yaşayabilirsiniz. İş hayatında anlaşmazlıklar, özellikle kadın figürleriyle ilgili çatışmalar yaşayabilirsiniz. Biraz daha karşı tarafa önem vermeniz gerekiyor. Sabit fikirleriniz varsa bunları yıkmanız gerekiyor. Kariyerde zaman zaman sorunlar yaşayabileceğiniz bir sonlanma ve yeni bir başlangıç yapmanız gereken sürece işaret ediyor olabilir. Bakış açınızın da değişmesi gereken bir haftadan bahsediyoruz sevgili boğa burçları. Geldik boğalardan sonra ikizler burçları için aslında bu hafta güzel. İtici bir kuvvet. Her şey kova stelyum var gökyüzünde. Eskiden kalma tüm işleri, tüm projeleri ya da yarım kalmış tüm işleri harekete geçirecekleri bir hafta ikizler burçları için. Mahkemelerle ilgili konular, davalarla ilgili konular, sözleşmeler, anlaşmalar gündeminizde olacak sevgili ikizler burçları. Yolculuklar, planladığınız bir seyahat varsa bunları yapabileceğiniz, bunları yaptığınızda da oldukça keyif alacağınız bir haftaya adım attınız. Hadi bakalım. Yeni bir eğitime de başlayabilirsiniz sevgili ikizler. Ve geldik ikizlerden sonra yengeç burçlarına. Sevgili yengeç burçları, minnoş yengeçler. Bu hafta bir takım maddi ödemeler, unuttuğunuz vergiler bir bir kapınızı çalabilir. Borçlar, faturalar, biraz oraya dikkat edin. Canınız sıkılabilir. Ertelemeyin, ödeyin ya da işte bir şekilde o dengeyi kurmaya çalışın. Uzun zamandır bir bankayla işiniz varsa, borç vesaire bunlarla ilgili konular varsa bu hafta gündeminizde ve bunları çözüme ulaştırabileceksiniz. Bir takım destekler ve bir takım bilgiler alarak finansal anlamda kendinizi güçlendirebileceksiniz bu hafta diyorum.
Aslan burçları için bu hafta birliktelikler, işbirlikleri, birlikte olduğunuz kişinin maddi durumuyla ilgili gelişmeler gündemde. Siz de burada yani bayağı bir sizi meşgul edecek gibi gözüküyor. Ortaklaşa yaptığınız işlerden büyüyebilirsiniz. Daha ben değil de biz demeniz gereken bir haftaya adım atıyorsunuz sevgili aslanlar. Gelelim Başak burçlarına. Başaklar sağlıklarına bu hafta dikkat etsinler, ekstra özen göstersinler. Ani sağlık problemleriyle karşılaşabilirler. İş hayatlarında ani problemler, beklenmedik pürüzler, gerginlikler olabilir. Birlikte çalıştığınız insanlarla buraya da dikkat etmenizi, iletişimi doğru kurmanızı tavsiye ediyorum. Sevgili Başak Burçlarının kafaları bu hafta biraz karışık. Geldik terazilere, aşk hayatlarında. İkili ilişkilerde at gibi gidenin it gibi döneceği bir hafta sevgili terazi burçları. Özellikle de eski ilişkiler, eski aşklar hortlayacak. Gelecek 3 hafta 4 hafta sonra tekrar geri gidebilir. Krizi fırsata çevirin, tercih sizin. Ama böyle nostaljik, eski arkadaşlıkların gündemde olacağı, pat diye karşınıza çıkabileceği bir haftaya adım attınız. Değişik bir hafta, eş zamanlıklara dikkat edin. Akrepler ise aileleriyle ilgili bir takım krizler, problemler yaşayabilir ve bunları çözmeleri gerekebilir. Ev hayatlarıyla ilgili yaşadıkları evin giderleri, gelirleri, tadilatı, onarımı, bunlarla uğraşabilirler bu hafta itibariyle. Aynı zamanda aile bireylerinin sağlık problemlerine ekstra özen göstermeleri gerekiyor bu hafta. Geldik akreplerden sonra yay burçları için. Bu hafta aslında yolculuklar, seyahatler, sözleşmeler, anlaşmalar konusunda önemli bir hafta. Özellikle yalnız bir sözleşme imzalarken dikkat edin. Bir takım pürüzler çıkabilir. Ekstra ekstra okuyun. Her sözün yazılı olması, yani sözde değil de yazıda kalmasına dikkat edin. Yazılı işbirlikleri yapın diyorum. Burada bir takım revizelere de gidebilir. Aynı zamanda yakın çevrenizin hayatının, sorunlarının gündeminizde olacağı bir hafta sizin için. Geldik yaylardan sonra kova burçları için bu hafta tabii ki de, pardon, oğlak burçları. Oğlaklar için bu hafta gündemlerinde para var, maddi işler var, finansal konular, alacak verecek konuları, maddi kazançların artacağı bir hafta. Doğru yatırım yaptıklarında uzun vadede kazanabilirler. Eskiye dair de bir para meselesi varsa çözülmemiş, bunun çözüleceği bir haftaya adım atıyorlar. Kova burçlarına gelelim. Kovalar için bu hafta kendilerine yatırım yapacakları, fiziksel olarak değişime gidebilecekleri, imaj değişimine gidebilecekleri ya da işte bir diyete başlayacakları hafta olarak görebiliriz. Çok uzun zamandır kendilerinde yapamadıkları yenilikleri, girişimleri bu hafta yapabilecek sevgili kova burçları. Kendinize yönelin, kendinize odaklanın. İkili ilişkilerle ilgili de zaman zaman bir takım krizler varsa bunların çözümü de olabilir bu hafta. Kendinizi doğru ifade etmeye bakın. Balık burçları için 12. ev vurgusunun çok gündemde olacağı, bir hafta olduğundan rüyalar, gizli düşmanlıklar, gizli düşmanlıkların açığa çıkması, arkalarından konuşulanları duymak, bir takım krizlerle karşı karşıya kalmak söz konusu olabilir. Balık burçlarının daha içine döneceği, daha kendi kabuğuna çekileceği bir haftadan bahsediyoruz. İkili ilişkilerde yanlış anlaşılmalar, problemler, bir takım dedikodular gündemde ve burada birazcık zorlanabilirler, kendilerini huzursuz, gergin hissedebilirler. Bu süreç Şubat sonuna kadar devam edecek. Bu hafta lütfen dikkatli olun ne konuştuğunuzda, nasıl davrandığınıza sevgili balık burçları. Evet, ben Astrolog Elvan. Bu haftalık yorumlarım bu şekilde. Hepinize şifa olsun. Dediğim gibi revize haftası, ektiğimizi biçme haftası, eskilerin de geri dönme haftasına hoş geldik efendim. Merkür Retrosu'nda bu arada ametist taşı muhakkak kullanmanızı tavsiye ediyorum. İyi gelecektir. Bilinçaltınızda şifalandıracaktır diye düşünüyorum. Sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.